Başlattım.
Başlat reis.
Kim kimi patlatırsa kardeş. Oğlum bunlar da tam bu oyun bizi sikti yattı kanka. Ben bu oyunu silerim. Bu oyun beni taciz ediyor. Sinir oldum kanka şu an. Ben oyunu silmeye gidiyorum. Böyle bir anlaşma ol- olamaz. Enes Bey.
Hı.
Birilerine selam yolluyor musunuz?
Ee, buradan Halit Demir kardeşime selam olsun.
Aynen öyle. E- Enes Bey ölmeyin ama.
Gel şunları bir alalım. Biz ölmeyiz kardeşim.
Sen ölmezsin sen. Enes Batur çatır pornosun değil mi?
Ben şuradan bir topuk yapayım ya.
Aynen öyle yap kanka sen. Aa, ben dom aldım kanka.
B C'ye çok vuracağım.
Hayda o da dom aldı, o da dom aldı. Kim kimi domaltırsa değil mi kanka?
Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım.
Sen dom aldın kanka. <laughs> Hadi bakalım.
Kim domaldı ya?
O dom aldı o. Olayı bilenler.
Bu oynayış Halit Demir kardeşime gelsin. Sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Öktem gibi. Ne ne? Kanka oyun sesini full sıfır yaptın mı bu arada?
Neyi? Kapattım kapattım.
Oyun sesini full kıstın mı? Full.
Full kıstım.
Tamam güzel.
Sana özel.
Canımsın. Genel döner. Teşekkür lan. Ne ne? Thor yazmış birisi. Lan. Thor.
Goopy Carbonara.
Herkese aynı eklentiden verecek muhabbeti açıldı.
Herkesi birbirine eşit siksin.
<clears throat> Yone Briar'la oynuyormuşuz. Ultim geldi haberin olsun, ona göre oyna.
Benim karakter gay bak.
Sektörlere
Ben gireyim Oğuz Alper Öktem gibi.
götür.
Helal olsun kanka sana ya.
Al canımsın. Ne oluyor kardeş?
<clears throat> Burnumu siliyorum.
Burnunu mu sikiyorsun?
<laughs> Yok kanka. Burnumu sikiyorum.
Yok kanka.
Pardon da eşek sikmiyoruz kanka biz de burada yani.
Geldi. Eşek başımız kardeş. Abi biz yere inebilirsek artık.
Onlar bir domaldı kanka oraya. Sen yukarıdakini al. Şimdi bunlar iyi bir dom... Uf! Vah!
Eridin değil mi?
Kanka çok fena patladım bu arada.
Oynayış karşısında eridin değil mi?
Donuma acayip patladım.
Nerede lan bu çakal?
Kanka donuma var ya acayip patladım bu arada.
Kanka nerede bu?
Kanka o hiçbir şey yaptım. Hiçbir yerden de değil.
Tamam, jandarması bitti. Aha.
Aa, can, jandarma yüz bir, jandarma yüz bir, jandarma yüz bir.
Ne yapıyor lan bu?
Yozgat yarra.
Yozgat Yozgat.
HAyddaaa. Kanka bu arada bunlar acayip kötü oynuyor, fark etmişsindir. Hmm.
Arkadaşının ve niteliklerinin belli bir yüzdesini arkadaşının ikiz maskesinin sahipse ve hayattaysa çok daha fazla nitelik kazanırsın.
Oh.
İkiz masken var mı lan?
O ne ya? Yok kardeşim.
Saldırı hızlı çek, itemi çektim o zaman ben.
Ben de bunu çektim sana. Birini kesince kardeş can gelecek. Murat, gülüşlerine kurbanım. Damarlarında kan. Bu Kürt mü kanka? Niye böyle duruyor bu?
Bilmem. Sorsana Kürt diye.
Benim ulti, benim ulti izliyor kanka adamları herhalde. Saldırmıyor. Saldır kopak.
Ne yaptı lan bu?
Ya sikeceğim ananın amını götünden ha.
Abi hayır, Q ulti yapacaktım, Q'ya basılmadı ya.
Aatrox basurmuş duyduğuma göre.
Aynen öyle bir şey oldu.
Ben onu raporladım kanka. Ha. Bana çok oyunun içinde bana çok ağır küfürler etti kanka. Ben o raporu bastım valla.
Kanka sen ilk videoyu hala atmadın ha. Yok atmışsın lan, pardon.
Attım ya aşağılık beta.
Bak
Bak burada. iki dakika yirmi dokuz saniye.
<coughs> Çok yalnızım. Tamam.
Ne oluyor kardeş?
Yok bir şey.
Bu ses ne ya? Yok bir şey.
Basurum patladı kanka ya. Of. Çok üzgünüm. Yardım edebileceğim mi? Görüldü yedik. Duyuldu yedik. Bu Galio'da ta tecavüz et. Kanka bu arada sana tek bir şey diyeyim.
Oha ne vurdu lan bunlar? Oğlum o ne lan, eridim lan. O ne lan? Bu ne amına? Sen burayı keser atarsın bana, ben bir story atarım ya. Kardeşime. Adam mızrağı çekti. Kanka benim geldi.
Evet.
Doruk Bey.
Evet.
Niye konuşmuyorsunuz ya? Kayıt açtın konuşmuyorsun.
Donum patladı. Anlamışsındır olayı sen.
Amın patladı.
Bin, bin altın bekliyorum.
Ha, bingo bekliyorsun, doğru doğru.
Aynen kanka. Aga peki arenadaki en iyi karakterler olduğumuz gerçeği. Lux Morgana yapacaksak.
Aradaki en iyi karakter şüphesiz Master'dır abi.
Kanka ikincisi kim peki? Mo
Yok mu bu?
Yumi Yumi.
Hayır, ikincisi Doruk Durmaz'dır.
Kanka ne diyorsun sen?
Ölme.
Bizim Agator'a bağırlık, Agaparator.
Did I tell you when I... Kanka bu arada amılarını bir güzel patlattık.
Bizim, bizim Doruk Agaparator'a da bağımlılık ha.
Ağır patlattık bu arada.
Ama videoyu çok uzun tutmadan sonra gönderilmiyor WhatsApp'tan.
Ananı... Yakışıyor mu kanka sana bu?
<laughs> Kanka bir tıklatayım dedim ya bir kere.
Kaç? on minute olmuş kanka. Biz bunu on dakikaya sığ, on dakika olmuş.
Ama on dakika kapat yoksa gönder.
O başlattım.
Başlat reis.
Kim kimi patlatırsa kardeş. Oğlum bunlar da tam bu oyun bizi sikti yattı kanka. Ben bu oyunu silerim. Bu oyun beni taciz ediyor. Sinir oldum kanka şu an. Ben oyunu silmeye gidiyorum. Böyle bir anlaşma ol- olamaz. Enes Bey.
Hı.
Birilerine selam yolluyor musunuz?
Ee, buradan Halit Demir kardeşime selam olsun.
Aynen öyle. E- Enes Bey ölmeyin ama.
Gel şunları bir alalım. Biz ölmeyiz kardeşim.
Sen ölmezsin sen. Enes Batur çatır pornosun değil mi?
Ben şuradan bir topuk yapayım ya.
Aynen öyle yap kanka sen. Aa, ben dom aldım kanka.
B C'ye çok vuracağım.
Hayda, o da dom aldı, o da dom aldı. Kim kimi domaltırsa değil mi kanka?
Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım.
Sen dom aldın kanka. <laughs> Hadi bakalım.
Kim domaldı ya?
O dom aldı o. Olayı bilenler.
Bu oynayış Halit Demir kardeşime gelsin.
Sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Öktem gibi. Ne ne? Kanka oyun sesini full sıfır yaptın mı bu arada?
Neyi? Kapattım kapattım.
Oyun sesini full kıstın mı? Full.
Full kıstım.
Tamam güzel.
Sana özel.
Canımsın. Genel döner. Çek lan. Ne ne? Thor yazmış birisi. Lan. Thor.
Goopy Carbonara.
Herkese aynı eklentiden verecek muhabbeti açıldı.
Herkesi birbirine eşit siksin.
<clears throat> Yone Briar'la oynuyormuşuz. Ultim geldi, haberin olsun, ona göre oyna.
Benim karakter gay bak.
Sektörlere
Gireyim. Oğuz Alper Öktem gibi.
Helal olsun kanka sana ya.
Al canımsın. Ne oluyor kardeş?
<clears throat> Burnumu siliyorum.
Burnunu mu sikiyorsun?
<laughs> Yok kanka. Burnumu sikiyorum.
Yok kanka.
Pardon da eşek sikmiyoruz kanka biz de burada yani.
Geldi. Eşek başımız kardeş. Abi biz yere inebilirsek artık.
Onlar bir domaldı kanka oraya. Sen yukarıdakini al. Şimdi bunlar iyi bir dom. Uf. Vah.
Eridin değil mi?
Kanka çok fena patladım bu arada.
Oynayış karşısında eridin değil mi?
Donuma acayip patladım.
Nerede lan bu çakal?
Kanka donuma var ya acayip patladım bu arada.
Kanka nerede bu?
Ha, o hiçbir şey yap, hiçbir yerden de değil.
Tamam, jandarması bitti. Aha.
Aa, can, jandarma yüz bir, jandarma yüz bir, jandarma yüz bir.
Abi lan bu.
Yozgat yarra.
Yozgat Yozgat.
HAyddaaa. Kanka bu arada bunlar acayip kötü oynuyor, fark etmişsindir.
Arkadaşının ve niteliklerinin belli bir yüzdesini arkadaşının ikiz maskesinin sahipse ve hayattaysa çok daha fazla nitelik kazanırsın. İkiz masken var mı lan?
O ne ya? Yok kardeşim.
Saldırı hızı çek, itemi çektim o zaman ben.
Ben de bunu çektim sana. Birini kesince kardeş can gelecek.
Murat, gülüşlerine kurbanım. Damarlarında kan. Bu Kürt mü kanka? Niye böyle duruyor bu?
Bilmem. Sorsana Kürt diye.
Benim ulti, benim ulti izliyor kanka adamları herhalde. Saldırmıyor. Saldır kopak.
Ne yaptı lan bu?
Ya sikeceğim ananın amını götünden ha.
Abi hayır, Q ulti yapacaktım, Q'ya basılmadı ya.
Aatrox basurmuş duyduğuma göre.
Aynen öyle bir şey oldu.
Ben onu raporladım kanka. Bana çok oyunun içinde bana çok ağır küfürler etti kanka. Ben o raporu bastım valla.
Kanka sen ilk videoyu hala atmadın ha. Yok atmışsın lan pardon.
Attım ya, aşağılık beta.
Atmışsın, atmışsın.
Bak burada. iki dakika yirmi dokuz saniye. <laughs> Çok yalnızım. Tamam.
Ne oluyor kardeş?
Yok bir şey.
Bu ses ne ya? Yok bir şey.
Basurum patladı kanka ya. Of. Çok üzgünüm. Yardım edebileceğim mi? Görüldü yedik. Duyuldu yedik. Bu Galio'da ta tecavüz et. Kanka bu arada sana tek bir şey diyeyim.
Oha ne vurdu lan bunlar? Oğlum o ne lan, eridim lan. O ne lan? Bu ne amına? Sen burayı keser atarsın bana, ben bir story atarım ya. Kardeşim he.
Doruk Bey.
Evet.
Niye konuşmuyorsunuz ya? Kayıt açtın konuşmuyorsun.
Donum patladı. Anlamışsındır olayı sen.
Amın patladı.
Bin, bin altın bekliyorum.
Ha, bin gold bekliyorsun, doğru doğru.
Aynen kanka. Aga peki arenadaki en iyi karakterler olduğumuz gerçeği. Lux Morgana yapacaksak.
Aradaki en iyi karakter şüphesiz Master'dır abi.
Kanka ikincisi kim peki? Mo- Yumi Yumi.
Jacobo. Hayır, ikincisi Doruk Durmaz'dır.
Kanka ne diyorsun sen? Ölme.
Bizim Agator'a bağırlık, Aga Parator.
Did I tell you when I- Kanka bu arada amılarını bir güzel patlattık.
Bizim, bizim Doruk Agaparator'a da bağımlılık ha.
Ağır patlattık bu arada.
Ama videoyu çok uzun tutmadan sonra gönderilmiyor WhatsApp'tan.
Ananı... Yakışıyor mu kanka sana bu?
<laughs> Kanka bir tıklatayım dedim ya bir kere.
Kaç? on minute olmuş kanka. Biz bunu on dakikaya sığ on dakika olmuş.
Ama on dakika kapat yoksa gönder.